Emirhan, kardeşinin yanına da gidelim. Hadi gel arayalım. Aa bak kardeş buradan kayıyor. Sen de git kay hadi. Çekeyim seni. Hadi. Kayamadı mı?
Ya hayır, kayıyor da. Yanındaki arkadaşı nereye?
Bak bak. Şu kaydıraktan kayar mısın?
Evet.
Hadi git kay hadi. Bekliyorum seni. Koş. Oradan kaymanı istiyorum. Emirhan gel. Şu kaydıraktan kaymanı istiyorum. Turuncu ve sarı var ya. Bak böyle yılan gibi yamuk olan. Hadi gel oradan kay. Ondan. <coughs> Masal. Masal. Masal sen de bundan kay. Hadi gel. Gel hadi. Sen kay Emirhan. Uhu. Uhu. Topların içine yat. Oo. <laughs> Süper. Gömeyim mi seni? Gel. Uhu. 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 Gel. Gel gel, bir şey yok.
Gel kızım.
Korkma, gel gel gel.
Anne topların üzerindeyim.
Uhuhu, evet. Toplara gömüldü Emirhan.
Anne.
Baksana kardeş hala gelemiyor.
Aynen kaymıyor.
Gel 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 gel. Tırmanarak çık. Tırmanarak. Kay kay. Aferin. Huu. Bak şimdi nereden kayacağız biliyor musun?
Gel Masal.
Gel bak.
Masal goril.
Gel bak gel.
Gorilden kay.
Gel.
Köpek balıktan mı?
Hayır, sana şimdi başka yer göstereceğim. Sonra da şuradaki macera adasına gideceğiz.
Tamam.
Gel bak gel. Bak şimdi şuraya gideceksin. Orada at var. Atla birlikte kayacaksın. Orada bir yerdeydi o at. Atla birlikte atın üstüne oturuyorsun. Atla kayıyorsun, tamam mı?
Tamam.
At vardı orada. Onu bul oradan. Bulamadın mı? Öyleyse kay. Aferin. Bak gel gel. Şurada gizli geçit var. Gel oraya girelim.